Yetenekli hanımlardan herkese merhaba. Bugün sizlerle akışkanlığı garanti, yapımı da çok kolay sufle tarifi paylaşacağım. Öncelikle sufleyi yapmak için kabıma iki yemek kaşığı tereyağı aldım ve ocağa koydum. Üzerine yüz gram sütlü çikolata ekledim. Bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ayrıca bunu ocak üzerinde değil de mikrodalga fırında veyahut da benmari usulü de eritebilirsiniz. Herkesin evinde mikrodalga olmadığı için ayrıca benmari usulünün de teknikleri var. En kolayı bu şekilde. Ben bugün en kolay yönüyle tarif etmek istedim. Şöyle ocağın altını açtım. Tereyağı ve çikolatalar eriyene kadar karıştırıyorum. Çikolata hafiften erimeye başladığında ocağın altını kapatalım. Çünkü çok ısınmasını istemiyorum. Ee, şöyle kenara alıyorum. Ocağım hala sıcak çünkü. Sürekli karıştırarak kendi ısısında erimesini sağlıyorum. Ve bir kenarda bunu bekletiyorum iyice soğuyana kadar. E, çünkü yumurtalı karışımda eğer sıcak koyarsak yumurtalar pişer ve suflemizde çok fazla yumurta kokusu olur. Yumurta kokusunu engellemek için iyice ılık hale getiriyoruz. Kabımın içerisine dört tane yumurtayı aldım. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ettim. Ve bunu bir güzel karıştırıyorum. Güzelce çırpıyorum. Eğer isterseniz bu işlemi tamamen el mikseriyle de devam edebilirsiniz. Ama elektrikli mikserle işiniz çok daha kolay olacaktır. Şöyle rengi iyice açılana kadar, açık bir sarı hal alana kadar güzelce çırpıyorum. İyice köpürüp tamamen açık sarı bir renk alana kadar çırpmamız çok önemli. İstediğim kıvama geldi. Şimdi yarım su bardağı un ekliyorum. Ben bitter çikolata kullanmadığım için bir yemek kaşığı da kakao ekledim. Eğer bitter çikolata kullanacaksanız bu kakaonun yerine de bir yemek kaşığı un ekleyebilirsiniz. Bir paket vanilya ekledim ve tekrar güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kenarda soğumaya bırakmış olduğum çikolata sosumu ekleyeceğim. Evet, çikolata sosumu da ekliyorum.
Çikolata sosumu da ekledikten sonra bir mikser yardımıyla tekrar güzelce çikolata ve diğer e, malzemeler birbirini iyice yiyene kadar karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi isterseniz sufle kapları kullanabilirsiniz veyahut da benim gibi güveç kapları da kullanabilirsiniz. Hangi kabı kullanacaksanız e, altını ve kenarlarını bolca iyice yağlamamız gerekiyor. E, bu şekilde eğer çok güzel yağlarsak un, kakao vesaire koymaya hiç gerek kalmayacak. Çünkü gerçekten sufleler hiçbir şekilde yapışmadığını göreceksiniz. Çok kolaylıkla ayrılacaklar kaplarından piştikten sonra. Yumuşamış tereyağımı bolca hem tabanlarına hem kenarlarına sürüyorum. Hazırlamış olduğum bu karışımdan dört tane güveç kabı çıktı. Sufle kapları biraz daha ufak olduğu için onlardan muhtemelen altı tane çıkabilir. Şimdi kaplarımı güzelce döküyorum. Yarısına gelecek kadar koyuyoruz çünkü biraz kabaracakları için taşma olayı olmasın. Bütün kaplarımı eşit bir şekilde döküyorum. Hazırlamış olduğumuz sufleleri önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında sekiz dakika pişiriyoruz. Yalnız suflelerde süre çok önemli. Eğer e, biraz uzun pişirirsek sufleler sufle olmaz, bildiğiniz kek kıvamında çıkar ve ortasındaki akışkanlık asla olmaz. Bu yüzden iki yüz yirmi derecede sekiz dakika yeterli oluyor.
Suflelerim pişti. Çok güzel, artık servise hazır. Şimdi hemen hiç soğutmadan tabağı ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kabından kolayca ayrılıyor. Şimdi diğerini de göstermek istiyorum. Onu da ters çeviriyorum. Kıvam o kadar güzel ki gördüğünüz gibi üstten çikolata sosu görünüyor.
Tabağa aldığım suflelerimin üzerine bolca pudra şekeri serperek servise hazırlıyorum. Sufleyi isterseniz kaymak, krem şanti veyahut da dondurmayla servis edebilirsiniz. Şöyle içinde bir kesip size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane akışkan, çok güzel bir kıvam oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerim arasında. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.